Sana söz çiftçi kardeşim, kırsalda çalışan her kadının ve her gencin sigorta priminin devlet tarafından ödenmesini sağlayacağım. Sana söz 85 milyonun cumhurbaşkanı olacağım.
Sana söz.
Başlıklarımızdan biri, şimdi detaylandıracağız. 6 Şubat Maraş depremleriyle birlikte Kızılay'a duyulan güven giderek azaldı dedik. Kan stokları düştü değerli izleyenler. Kan bulmak gerçekten zor. Hastanelerde ameliyatların ertelenmesine kadar giden kan stoku krizi var. İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi Kan Merkezi'nden Profesör Doktor Sevgi Kalayoğlu Beşışık yaşanan bu problemi, bu krizi Artı TV'ye anlattı. Nermin Geyik ve Bilal Meyveci'nin özel haberi ekranlarınızda.
Hastanede herhalde kimseden kan bulamamışlar. Bu şekilde gelip biz de kan verdik.
Yönlendirilmiş bağış diyoruz biz buna.
Zorluk yaşıyoruz şu anda. Yani son bir ay içerisinde bu üçüncü, dördüncü sefer ne Kızılay'dan kan bulabiliyorlar, ne şahıslardan kan bulabiliyorlar.
Kızılay'dan kan temin edemediğimiz için, yani bağışlar azaldığı için kendimiz bulmaya çalışıyoruz.
Kızılay kan toplayan tek kurum. Ancak stoklar artık boş. Böyle olunca iş başa düştü. Hasta yakınları hastalarına çevresinden kan bulmaya çalışıyor.
Kendilerince değişik bir network oluşturuyorlar. Sosyal medya çok önemli. Kan bulma konusunda sosyal medyayı çok yaygın kullanıyorlar ve birbirlerine destek oluyorlar. Yani A yatağında yatan hasta vericisini diğerine yönlendirebiliyor. Şu anda burada gördüğünüz ortamda kan toplama alanı, bağışçılar hastalara yönelik bağış yapmaktalar. Normal akış programı bizim uygun stokları Kızılay'dan temin etmemiş.
Bazı hastanelerin kendi kan merkezi var. Kendi merkezlerinde kan stoku yapabiliyorlar ancak yine Kızılay'ın onayıyla.
Onkoloji hastaları aldıkları tedaviler ve altta yatan hastalıkları nedeniyle kan değerleri düşük hastalar. Hastalara zaten başta açıklama yapıyoruz. Hazırlıklı olun, kenarda 10-15 kişi aday bağışçı olarak beklesin. Bir tedavi sürecinde 50'ye yakın bağışçı bulunabilirsiniz ki bazen haftada 3 kez, bazen her gün bağışçı bulmak durumunda. Bu çok kolay bir şey değil. Bulamadıkları da oluyor.
Maraş merkezli depremlerin ardından gözlerin en çok çevrildiği kurum olduğu Kızılay. Kızılay bir güven kaybı yaşıyor. Bu da kan stoklarına yansıdı. Kızılay'ın kan stoklarında azalma meydana geldi ve kan hastaları kan bekliyor. Kızılay'da stoklarda kan bulunamadığı takdirde hastalar kendi çevrelerinden, kendi yakınlarından kan bulmaya çalışıyor. Ancak bu da bir hasta için 15 ila 50 kişi arasında kan bulmaları demek ve bu da hastaları zora sokuyor.
Hasta şu an sürekli kan alıyor herhalde. Rica etti arkadaşım benden. Sürekli Kızılay'a veriyorum ben de genelde.
Artık Kızılay'a vermiyorum.
Babaannem hasta kendisi, yani ilik kanseri daha doğrusu. Ondan dolayı sürekli kan lazım oluyormuş.
Sadece kanda değil, kan hücre nakilleri de azaldı.
Bunun kanamayı engelleyici bir kan ürünü, trombosit dediğimiz ürünün toplanması.
Kan hücresi alıyor gibi anlıyorum.
Evet, ayıklıyor.
Doğru mu anladım? Trombosit bağışlarında da aslında kan stokları azalınca problem olur.
Tabii trombositin tabii şöyle de bir önemi var. Trombosit düştüğü zaman özellikle işte demin sorgulamıştınız kemoterapi hastalarında trombosit düşüklüğü ciddi kanamalarla, ki en tehlikelisi de sinir sistemi kanaması, beyin kanaması. Koruyucu amaçlı trombosit veriyoruz. Kanamasın diye veriyoruz ve trombosit yok demek bir hekim için korkunç bir şey.
Şu an bir trombosit bağışı yapıyoruz. Bir akrabamız, ben şahsen tanışmıyorum. Rica ettiler, böyle bir durum olduğunu söylediler. Ben de elimden geleni yapmak için buraya geldim.
Acil cerrahiye gelen hastalarda ise bağışçı bulmak kolay olmuyor. Ameliyatlar stokta kan varsa yapılıyor.
Bazen hasta geliyor, yeterli kanımız yok deyip hastayı çıkarttığımız, ameliyatını ertelettiğimizde olabiliyor. Gece bir kanamalı hasta geliyor. İşte o sırada eğer stoğunuz yetersizse o sırada gelen kişiye hadi bağışçı bulun getirin demek acil cerrahide yatan bir hastaya mümkün değil. Ameliyatlar açısından şöyle diyoruz, eğer majör cerrahi girişimse, kanayacak bir hastaysa lütfen stokta yeterince kanımız olduğunu size söyleyelim, ondan sonra ameliyat günü verin.